OyunEvi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile birlikteyiz ve yeni bir serinin başlangıcındayız. Evet. Bugün Minecraft Survival oynuyoruz. Umarım Minecraft Survival tutar da devamı gelir. Ve köpek. Ama köpeği besleyeceğim et şey yok. Birine ona lan birine saldırınca hepsi mi geliyor bunların? Gelin lan. Gelin lan. Aa, kestim birini. Hadi hadi hadi. Ha. Neyse abi, biz bunlara bulaşmadan bir şey diyeyim mi? Çok kötü yere spawn oldun. Ev yapacağım bir yer nasıl bulacağım şimdi? Buralardan biraz uzak yerde bir ev yapmalıyız galiba. Şunları alalım. Direkt ben biraz şunları keseyim. Ondan sonra giderim. Ama ilk önce tavuklar. Tavuk take your pot. Tamam, tavukları kestik. Minecraft bildiğim bir oyun değil. Onu da söyleyeyim. Daha yeni başladım arkadaşımın önerisiyle birlikte. Umarım devam ettirebileceğim bir seri olur. Ve biraz da olsa böyle bir rahatlarım. Biliyorum uzun zamandan beri video çekmiyordum. Mikrofon aldım kendime. Diğer mikrofonumda aslında diğer mikrofonum oyun oynadım. Oyuncu mikrofon, oyuncu kulaklığıydı. Ve arka plandaki sesleri alıyordu. Bu yüzden cızırtı oluyordu. Bunun için yeni bir mikrofon aldım kendime. Yani umarım bunlara değer. Yani tutarsa güzel olur bu Minecraft Survival videomuz. Şimdi neyse. Evet abi, kaç tane oldu bizim şeyler? yirmi. Bir tanesi gelmedi oradan. Hmm, yirmi bir. yirmi. Bunları da toplayalım, tamamdır. Bir de sıkıcı yerleri kesmemi istiyorsanız bu videodan sonra, bu videoyu çektikten sonra neyse. Sıkıcı yerleri keserim böyle. Vıcık vıcık olan yerleri. Ne bileyim, mesela madene gidiyoruz. Hiçbir şey yok. Uzak bir yere gidiyoruz diyelim. Direkt keserim oraları. Niye bu kadar boş yaptıysam kusura bakmayın. otuz beş tane oldu.
Şuraları da toplayalım. Neyse toplamayalım artık hiçbir yer. Hmm. Burada domuz mu bulduk? Gel. Şunları da keselim. Güzel bir yere düştük hayvan bakımından. Minecraft önemli olan en başta şeyler hayvanlardır. Yemek yoksa ölürsün. Yaptığın hiçbir şey değmez. O yüzden... Oha ne oldu lan? Az önce ne oldu? Oyun dondu. Hayret. Az sonra hatta acıktım şu an bile. Şu tavuk etleri. Şimdi abi ev yapacağım yeri düşünüyorum. O yüzden şöyle atlayalım şuraya. Şurada şeker kamışı var. Biraz biraz öğrendik işte şeker kamışı falan demir <laughs> bir altın. Evet abi de ev yapacağım. Nereye yapacağım ben buralarda? Bir de abi az önce kayıt aldım. İki kere kayıt aldım. İkisini de mikrofonu açmayı unutmuşum Bandicam'de. Bandicam'de mikrofon varsayılan. Kendi mikrofonumu aktif etkinleştirmeyi unutmuşum. Böyle kendi kendime konuşuyorum. Sen de gel bakalım. Gel gel. Şunu da mı kıralım? Geldim onun eti. Ha buradaymış onun eti. Tamam ne abi ne yapacağız ya? Ya az önce köy buldum o kadar. Gittim videoyu. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama alıyorum yine de. Şurada hiç şimdi onlara gidemeyeceğim ben. Yardırıyorum böyle. Şöyle yeşillik açı, açık bir alana çıkalım. Böyle fazla şeyin olmadığı, ağacın olmadığı bir alan istiyorum. O yüzden abi buraları keserim büyük ihtimal. Gidelim böyle. Gidelim. İkide bir acıkmamız da sıkıntı olabilir.
Tamamdır abi. Abi bak yine dondu, bir şeyler oldu. Bir şeyler oluyor. Haydi ama ya. Şöyle açık bir alana çıkalım. Bir de yok mu bir köy be? Bak şuralar açıklık olabilir mi? Abi ben buraları keseceğim, tamam. Evet abi, sonunda bulduk. Çok uzun bir süre aradım. Ve abi ben yaratıkları kapadım. Büyük ihtimal zaten ölecektik burada. O yüzden düşman, yaratıklar, her türlü şeyi kapadım derken. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş derken abi pat diye önümüze bir creeper çıkmasın da ne olursa olsun. Hatta şunu şöyle yapalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Abi hiç evi hızlı yapamam şimdi ya Minecraft'ta ben. Şurayı kapayalım. altmış dört tane daha var. Ne oluyor lan? Oğlum ben korkmaya başladım bak. Ben vallahi tırsmaya başladım. Minecraft korkutuyorsun beni.
Şunları şöyle. Oğlum ne oluyor, bu ne? Galiba bilgisayardan mı? Bir dakika abi, ne oluyor? Şu an abi hiçbir şey yapmıyorum. Bak. Allah Allah. Oğlum ne oldu ki böyle? Abi şu an hiçbir şey anlamadım. Abi yatağımı da yapıp bunun sorununu da çözeceğim. Korkmaya başladım. Tırsıyorum. Tabii şaka yapıyorum da illa bilgisayarda mı sıkıntı var acaba diyeceğim. Crafting table'la. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bu ne böyle? Bilgisayar kafayı mı yedi? Ne oldu? Lan. Aha kapadık. Tamam, onun eli öyle kalsın abi. Abi ben bu bölümü böyle bitiriyorum. Yatakta herhalde şöyle yapılıyordu. Abi Minecraft yapma abi, ne oluyor sana? Yatak. Oğlum yatak yapacak bir yer. Evet abi bugünlük bu kadar. Bunun sorunu da en kısa sürede çöz çözeceğim yani. Bugünlük bu kadar abi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Üzgünüm.